Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Odak Dergisi kolektifi olarak hazırladığımız haftanın yorumuna hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki yorumumuzda faşizmin gençliğe karşı saldırılarına ve sosyalist gençlere karşı kurulan milliyetçi propagandalara değineceğiz. Üniversitelerde özel güvenlik ve polis destekli faşist çeteler ellerinde palalar ve satırlarla yurtsever, devrimci gençlere saldırılar gerçekleştiriyor. Çeşitli saldırılar sırasında alanda kendilerini doğal olarak savunan gençler, çetelerin Mustafa Kemal'in askerliği sloganına "Faşizme karşı omuz omuza" sloganıyla yanıt veriyor. Oluşan bu görüntü solcu gençlerin halk arasında ötekileşmesinin ve adeta onlara düşman gözüyle bakılmasının zeminini hazırlıyor. Muhalefeti faşistleştirmeye çalışan Zafer Partisi, sosyalist solun halkına yabancılaşmasını saptamış, üzerine gidiyor. Zafer Parti yanlıları öğrencilere İstiklal Marşı okutuyor ve devrimci öğrenciler buna "Faşizme karşı omuz omuza" sloganıyla yanıt veriyor. AKP'nin kaldırdığı Andımız metnini okutuyorlar ve karşısında tekrardan "Faşizme karşı omuz omuza" sloganı çıkıyor. Böylece bu slogan adeta Türk ulusal kimliğine karşı bir görünüme büründürmüş oluyor. Bu durum Zafer Partisi gibi kontragerilla çetelerin ekmeğine yağ sürüyor. Zafer Partisi açıktan NATO'cu bir partidir. Ülkemizin bağımsızlığını savunan devrimcileri katletmiş bir geleneğin uzantısıdır. Geçmişten günümüze kadar sosyalist hareket emperyalizme karşı mücadele etmiş, ağır bedeller ödemiştir. Ülkesine ve yurduna bağlı gözüken NATO'cu Zafer Partisi ve diğer milliyetçi çeteler solun günümüzdeki dağınıklığını fırsat bilip kendilerine anti-Amerikancı sıfatı biçmeye çalışıyor. Batılı emperyalistler Türkiye'de on yıllardır operasyon yürütüyor. Özellikle 1990 sonrasında ABD emperyalizminin bölge coğrafyasını değiştirme çabaları Orta Doğu'da ulusal duyarlılığı olağanüstü arttırdı. Türk halkı ABD ve İsrail'in Büyük Ortadoğu Projesi karşısında kendisini tehdit altında görüyor. Kemalizm faşizmdir gibi basmakalıp teorilerin ve Kürt Ulusal Hareketi'nin etkisindeki sosyalist sol bunu algılayamadı. Türk kimliği, Türk bayrağı ve Atatürk posterleri faşizmin sembolleri kabul ediliyor ve buna uygun davranış geliştiriliyor. Sonuçta Türk halkının büyük çoğunluğunun saygı duyduğu bu semboller emperyalizmin işbirlikçilerinin hizmetine sunuluyor. Türkiye solunun bu tuhaf durumu Filistin eylemlerinde de görüldü. İsrail Filistin halkını soykırımdan geçirirken vicdansız batılı ülkelerde halk arasında vicdanlı insanlar baskı ve terörü göze alarak buna isyan ettiği ve Güney Amerika'dan Kolombiya'ya hükümetler buna itiraz ettiği halde Türkiye devrimci gençlik ve aydınlar inanılmaz bir duyarsızlık içinde oldu. Bu duyarsızlığın bedelini Amerika'nın Orta Doğu'yu arka bahçesine çevirmesiyle, emperyalist saldırganlıklarla ve sınırlarımızı HTŞ adıyla anılan cihatçı çetelerle paylaşarak ödüyoruz. Türkiye'de AKP, CHP, MHP, Kürt Milli Hareketi, İsrail'in ve Batılı emperyalistlerin yörüngesinde bulunuyor. Ne yazık ki Türkiye solu da bu etkiye girmiş. Durumu sorgulama davetini Kemalizm ve dincilik suçlamalarıyla geri çeviriyorlar. Durumu sorgulayanları Kemalist ve dinci ilan ediyorlar. Halkın ulusal ya da dinsel duyguları mücadelenin karşısına değil yanına alınmalıdır. Faşizme karşı mücadelenin emperyalizme karşı mücadeleyle bağı koparılamaz. Emperyalizmin işçi hareketi, kadın hareketi, çevre hareketi gibi demokrasi mücadelesinin hemen tüm alanlarına nüfuz etmiş olduğu günümüzde devrimci gençlik anti-emperyalist mücadele bayrağını yükseltmelidir. Ülkemizde tutarlı bir anti-emperyalizm ve halkına, topraklarına olan bağlılığın ifadesi olarak yurtseverlik ancak ve ancak sosyalist güçlerle mümkündür.
NATO'cu sahte milliyetçilerin halka yönelik propagandalarına, emperyalistlerin devrimci güçlere dönük yönlendirme çabalarına karşı uyanık olmalı, sosyalist hareketin gerçek değerlerini korkusuzca savunmalı ve büyütmeliyiz.